Merhaba, kanalıma hoş geldin. Hazır tercihlerinizi yapmışken, ikinci tercihlerinizi gerçekleştirecekken ve sen hangi bölüme yerleştin çocuğum sorusuna karşı vereceğiniz cevap hakkında kafanız karışırken, halkla ilişkileri nasıl anlatabilirim diye düşünüp ya ben reklamcılık okuyorum diye verdiğiniz cevaplara istinaden bir video hazırlamak istedim. Geçtiğimiz sene sınıf öğretmenliğinden halkla ilişkilere geçiş yaptığımda bana sorulan sorulardan birisi de buydu. Halkla ilişkiler okuyorsun. Peki bu halkla ilişkiler nedir? Öğretmenliği bırakıp halkla ilişkilere mi geçiyorsun diye sorular soruyorlardı. Ben de onlara reklamcılık gibi bir bölüm olduğunu söylüyordum. Fakat ikisinin nasıl ayrı şeyler olduğunu bu videoda inceleyeceğiz. Bu arada geçen hafta halkla ilişkiler bölümüyle ilgili hazırladığım videoyu kartlardan bulabilirsiniz. O zaman haydi başlayalım. Öncelikle seçtiğimiz ya da seçeceğimiz bölüm olan halkla ilişkiler nedir? Tekrardan bunu ele alalım. Halkla ilişkiler öncelikle kurumlar ile kurumların hedef kitlesi arasındaki iletişimin yönetilme biçimidir. Burada amaçlanan şey karşı tarafı etkilemek, bilgilendirmek ve hem kuruma hem de kurumun hedef kitlesinin karşılıklı yarar sağladığı faaliyetler düzenlemek olarak nitelendirebiliriz. Gerçekleştirilen faaliyetlerden alınan geri bildirimlerinde raporlandığı bir sistem olarak söyleyebiliriz. Burada şu çok önemli. Halkla ilişkiler iki taraflı bir iletişimi gerçekleştirir. Reklama baktığımızda bir ürünü tanıtmak, satışa destek olmak amacıyla gerçekleştirilen tanıtım faaliyetleri olarak tanımlayabiliriz. Yani kurum medyada satın aldığı alanlarda bu tanıtımı gerçekleştirir, reklamını yapar. Karşı tarafın fikirlerini, görüşlerini çok fazla almaz. Amacı satışını arttıracak tanıtım faaliyetleri yürütmektir. Halkla ilişkiler genellikle gerçeklere dayanır. Çünkü sen kurumun ve kurumunun politikalarıyla ilgili halka bilgi verirsin. Ama reklamda bazı trikler kullanılabilir. Örneğin Yemek Sepeti'nin güncel reklamına baktığımızda Bülent Ersoy'un Yemek Sepeti'nden sipariş verdiğini görüyoruz. Reklamda dikkat çekicilik ön planda olmak zorundadır. Çünkü karşındakini etkilemek için çok kısa bir süren var ve o sürede insanları satışa ya da o hizmeti almaya yönlendirmen lazım. Ama halkla ilişkilerde ise çok uzun bir süre var ve bu uzun sürede hedef kitlenin tutumlarını değiştirmek amacıyla bir stratejiye yönelik faaliyetler yürütürsün. Bu açıdan baktığında halkla ilişkiler uzun süreli, reklam ise kısa ve orta vadede çözümler üreten bir meslek dalıdır. Halkla ilişkiler geniş çapta baktığımızda yönetime danışmanlık yapan bir meslek dalıdır. Nasıl danışmanlık diye sorabilirsin. Şöyle ki reklam dar bir hedef kitleye hitap ederken, örneğin ben bir cips satıyorsam o cipsi alacak olan kişilere hitap ederim. Ama halkla ilişkiler o cipsi üreten markanın bütün iletişim sistemlerini yürütür. Yani bir hedef kitlesi değil, birden çok hedef kitlesi vardır. O yüzden bütün bu iletişim sistemini tamamen yönetmesi beklenir.
Bu hedef kitleleri iyi tanımak ve hedef kitleleri ilgilendiren konularda yönetime danışmanlık sağlamak zorundadır. Bu sebeple halkla ilişkiler bir yönetim fonksiyonu olurken reklam satış politikalarını destekleyen pazarlama faaliyetlerinin yürütüldüğü departmanlarda gerçekleştirilebilir. Reklam her organizasyonda kullanılamaz. Fakat halkla ilişkiler her organizasyonda bulunabilir. Şunu düşün, alkol endüstrisi ve ilaç endüstrisine baktığımızda bunların reklamlarını televizyonda, dergilerde göremeyiz. Daha çok etkinliklerde ya da bilgilendirme konferanslarında görebiliriz. Bunun sebebi ise bazı şeylerin reklamını yapmak hem etik değildir hem de yasal değildir. Düşünsenize, televizyonlarda alkol reklamının yapıldığını, insanların toplu bir şekilde alkole yönlendirilmek istendiğini. Tabi burada alkol hiç satılmasın anlamında söylenen bir şey değil bu. Alkol firmaları bu sebeple halkla ilişkiler faaliyetlerine daha çok ağırlık vermek zorundadır. Örneğin bir bira firmasının, diyelim ki Bomonti'nin öğrencilerin toplandığı bir organizasyona sponsor olması hem kendini tanıtması hem de orada reklamını yapması kaçınılmazdır. Ve bu şekilde satışlarını arttırmak için, aynı zamanda gençlerin karşısında bir imaj belirlemek için bu tarz faaliyetlere sponsor olurlar. Aynı şekilde ilaç sektörüne baktığımızda da çıkarılan bir ilacın daha fazla satılması ya da rakip ilaçtan daha fazla satılması için bazı konferanslar, bilimsel çalışmalar gerçekleştirilebilir. Bu bilimsel çalışmalara doktorlar, hekimler ve bu konuda uzman kişiler çağrılabilir. Kendi çıkardıkları ilacın rakip firmadan daha iyi olduğunu gösteren bilgiler sunarak doktorların rakip firmayı değil, kendi firmalarının ürününü sunması için bu tarz faaliyetler gerçekleştirilebilir. İşte bu noktada ilacın reklamının yapılmaması fakat halkla ilişkiler faaliyetlerinin gerçekleştirilmesi mümkündür. Halkla ilişkiler ve reklam arasındaki farklar genel olarak böyledir. Birazcık da reklamcılıkta kullanılan terimlerin ne anlama geldiğini konuşalım. Lansman, bir ürünün ya da bir hizmetin ya da bir markanın ilk defa ortaya çıktığı, ilk defa pazara sunulduğu anda yapılan reklam faaliyetleridir. Bunun yanında relansman ise daha önce lansmanı yapılan bir ürünün aynı reklamla tekrardan medyada gösterilmesidir. İmaj kampanyaları kurumun itibarını desteklemek ve izleyicilerde kuruma dair samimi duygular uyandırmak için gerçekleştirilen kampanyalardır. Sosyal sorumluluk kampanyası ise içerisinde marka barındırmaz ve ticari değildir. Daha çok sivil toplum kuruluşları, kamu kuruluşları sosyal sorumluluğa dikkat çekmek amacıyla yayımlar.
Buna örnek olarak kamu spotlarını verebiliriz. Sosyal sorumluluk projesi ise sosyal sorumluluk kampanyasından bağımsız olarak ticaridir, marka içerir ve markaların gerçekleştirdiği bazı sosyal sorumluluk projelerini yansıttığı hem kurumun itibarını güçlendirmek hem de kurumun imajını ortaya koymak ve çevreye, kamuya yararını göstermek için gerçekleştirdiği reklam kampanyalarıdır. Halkla ilişkiler ve reklam birbirlerinden bağımsız iki uzmanlık alanı gibi gözükmese de benzeştiği çok fazla noktalar vardır. Bu yüzden bazen insanlar halkla ilişkiler ve reklamı karıştırabilir. Umarım sizin için faydalı bir video hazırlayabilmişimdir. Eğer reklamla ilgili daha fazla merak ettiğiniz şeyler varsa, örneğin bir reklam hazırlanırken kampanyamız hangi aşamalardan geçer? Reklam ajanslarında çalışmak nasıldır? Bir reklam nasıl hazırlanır gibi soruları merak ediyorsanız aşağıda yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. İleriki haftalarda daha ayrıntılı bir video hazırlayabilirim. Umarım hepiniz yaptığınız tercihlerden memnun kalmışsınızdır. Halkla ilişkiler, iletişim ve medya alanında içerikler üreteceğim YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.